Şimdi spora doğru gidiyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte yürüyüş yapacağız. Bu akşam birlikte date'e çıkıyoruz. Telezzüz Restaurant'a gideceğiz.
Tabii.
Muhteşem. Günaydın.
Günaydın. Şimdi spora doğru gidiyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte yürüyüş yapacağız. Sonrasında da güzel bir kahvaltı yapacağız. Şimdi onlarla buluşmaya gidiyoruz. Daha önce karşılaşmamış olabilirsiniz. Nazlı ve Taygun ve Hamit Yonay. Onlarla tanıştırıyor olacağız. Şimdi Fenerbahçe sahile geldik. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Birlikte yürüyüş yapacağız. Sonrasında da kahvaltı yapıyor olacağız. Yürüyüşte görüşürüz.
Hemen takipçilerime selam at.
Arabalarınızı nereye koydunuz?
Sen önüne koydum.
Ömer'cim vlogumuza merhaba de.
Daha iyi benim için de yani kalabiliriz ya, yapacak bir şey yok.
<laughs> Nazlıcığım sen tam kamera insanısın ya. Gerçekten bak.
İstediğin zaman çağırabilirsin. <laughs>
<laughs>
Ne zaman ihtiyacın olursa bebeğim. <laughs> Ay geçen hafta da şeyde yaptık çekim salonda.
Zaten girince nefesini
Sen tabii alışıksın, doğru.
Ya vallahi hiç alışık değilim.
Senin
yeni bitti ya.
Çok kasıntı bir şey Beyza. Kafayı yiyorum böyle bakıyorum hareket yaparken.
ama sizinki
2 yıllık başvuru yaptım da puan
daha böyle reklam bir şey. Bu daha hani olduğu gibi.
Spontane aynen.
Evet, bir şey yok.
Ben bunu da böyle olsa bak o gün ona da söyledim Musa dedim ki Allah aşkına beni dedim habersiz çek.
6 ayda bir gidersen anca o parayı çıkarıyorsun. Ha şey kampanyadan aldım.
Ne olursun dedim böyle saçma sapan ağzım yamuluyor.
Onu da Beyza'dan gördüm ha. Senin paylaştığından aldım kampanyalı bilet. 5000 liraya Londra gidiş dönüş.
Ha. Evet, bir ara çok ucuzdu.
Bavulunu falan da aldım hatta.
Oğlum etiketler insan arkadaşlar ben
İyi yapmışsınız.
Tamam.
aldım siz de alın diye.
Londra'ya gidince parayı doğru.
<laughs> Kahvaltıcıya gidiyoruz.
Tamam sen de geç o zaman. Bebeğim sen...
Selamlar tekrardan. Ben şimdi hazırlandım. Koray'ı bekliyorum. Sonrasında bu akşam birlikte date'e çıkıyoruz. Telezzüz Restaurant'a gideceğiz. Telezzüz'ü biz uzun zamandır merak ediyorduk Koray'la. Altma'daki The Barn restorantındaki gibi aslında sıfır atık yaklaşımıyla yemeklere dokunuşlar yapıyorlar. Bu güzel bir şey. Bir de vegan restorantı. Bu bizim için farklılık olacak. Sonuçta çok fazla vegan odaklı beslenmiyoruz. Telezzüz de bu arada haz almak lezzetle yemek gibi bir anlama geliyormuş. Aslında zaten biraz böyle fine dine ve yediğiniz yemeklerden keyif alma odaklı bir restoran. Biz de bu akşam bunu deneyimliyor olacağız. Hadi gelin gidelim.
<laughs> Aşağı çok döndürdüm.
Efendim?
Aşağı çok döndürdüm. Hayatım, vegan restoranına gittiğimiz için çok heyecanlısın.
Çok heyecanlıyım. Yani ön yargım yok bu arada. Çünkü restoran kaliteli bir restoran olduğunu biliyorum.
Bence güzel şeyler yiyeceğiz burada. Evet. Bu arada çok zor yer bulunuyormuş. Koray'ın arkadaşları bahsetmiş Koray'a.
Evet, bugün arkadaşlarımla konuştum.
Onlar da bayağı merak ediyormuş. Biz de
Bize insight olacak onlara.
evet, bizim de çok aklımızda olan bir yerde de plan böyle planlanmadı yani.
Fırsat olmadı ya, planlayamadık. Bugün güzel oldu.
Neyse bugün bakalım inşallah güzel şeyler.
Burası Türkiye'nin ilk fine dining vegan restorantı diye biliyorum.
Bu arada Michelin yeşil yıldızları almış.
Ömer Koç'un evet, Ömer Koç'un özel talepleriyle açıldı diye bir hatırladığım bir noktası var. O yüzden de ben çok güzel olacak konusunda hemfikirim ya. Orada herhangi bir ön yargım yok. Sadece daha önce deneyimlemediğim için hayal edemiyorum ne olabileceğini.
Sana bir soru. Şimdi bu restoran Koç Korusu'nun içerisinde. Normalde Koç Korusu'nun dışarıdan bir Koç Korusu'nda
Koç'ta çalışmıyorum.
Yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse.
Koç topluluğunda çalışan biriyle giriyorsun ya.
Evet.
Şimdi
Bence restoranta özel öyle değildir.
restoranta özel öyle değildir değil mi?
Bence değildir.
Yani onu bir öğreniriz.
Yani atıyorum Koç Korusu'nun diğer imkanlarından yararlanamazsın ama restoranta rezervasyon yaptırdığın için büyük ihtimalle kapıda güvenlik oraya yönlendiriyordur.
Restoranta gidebilirsin.
Öğreniriz birazdan.
Birazdan öğreniriz.
Sorarız.
Bakalım orada görüşürüz.
Bence onlar kesin çekersin.
İçerisi çok şık gözüküyor şimdiden. Daha yeni başlayacağız. Sonrasında da sizlerle yorumumu paylaşıyor olurum. Cheers.
Çok güzel.
Sizlere hemen onu da servis ederken göstereyim. Burada kırmızı ve gördüğünüz yanık soğan konsome, beyaz ve yeşil olan ise bu dış çorba base'i. Müsaadenizle hemen onu da bir servis edeyim.
Oo.
Güzel.
Tabii.
Çok güzel. Çok başarılı değil mi? Çok değişik bir şeymiş bu arada.
Yani çok doğru bir karar vermişiz ya. Farklı bir deneyim oldu. Yani bence çok iyi.
Vegan bir restoranta.
Ya bence çok çok başarılı. Dedim ya, yani birçok fine dining restoranta gitmiştik. Burası, onlar çok lezzetliydi. Burası çok lezzetli ama burası farklı.
Çok farklı.
Yani lezzetin dışında farklı bir yer burası.
Gerçekten çok farklı. Şimdiden benim gönlümü kazandı. Nasıl? Beğendin mi?
Beğendim, farklı. Yani ben şimdi lahana dolması yemem. Normalde çok, evet, adı isli sarma lahanadan yapılıyormuş.
İsli sarmaydı bunun bu arada. Şunlar da cennet hurması sosuymuş. Çok güzel gözüküyor. Koray denedi.
Tadı çok güzel.
Çok güzel. Şimdi sıra bende.
Farklı. Enteresan.
Güzel mi?
Güzel.
Ben de deneyeceğim şimdi.
Brokolinin üstündeki baharatlar çok farklı.
Evet. Koliler 2 gün ıspanakla 50 yaprak mı vardı orada?
Ispanaklar 50 kat üzerine ağırlıkla bekletiliyormuş.
Hı.
Brokoliler de 2 gün farklı baharatlarla marine edilip sonrasında ızgarada pişiriliyormuş. Fasulye de risotto tekniğiyle pişirilip parmesan tadına ulaştırılıyormuş.
Bir parmesan alamadım.
Bu arada gerçekten farklı tatlar denemek istiyorsanız burayı tavsiye ederim. Şu an kaçıncı kursumuzdayız?
5.
5. kursumuzdayız ve gerçekten çok iyi. Yemeğin birleşimine bence farklı bir hava katmış. Vegan bir restorantın hep bir şey var ya böyle gerçekteki yerlerini koymaya çalışıyorlar ya.
Hı hı.
İşte et yerine daha işte farklı bir şey, içerikli bir şey koyup plant based bir şey yapıp onu et tadı almaya çalışıyor. Burada bence en sevdiğim şey o oldu.
Burada bir şey yok.
Hiçbir şeyi benzetmeye çalışmamışlar.
Onu hiçbir şeye.
Her şey çok kendine has. Bu tabağı yemek istersin. Çok dengeli ve çok güzel tabaklar yapmışlar. Görselleri de çok güzel bu arada. Ama keşke tatlarını da sizle paylaşabilsem.
Cevizli bir kek bulunuyor. Dışarısı balkabağı glaze. Üzerinde tahin pekmezle yapılan bir köpük. En üzerinde de balkabağı çıtırları bulunuyor. Afiyetler olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok severim.
Fındık mı bu?
Kahve o. Total çok iyi. Tattan daha iyi.
Gerçekten çikolatalar da efsane. İçerisinde herhangi bir süt yok.
Şeker yok. Şeker yok.
Şeker de yok. Tamamen yaptıkları ürünlerin meyvelerindenmiş.
Meyvelerinden.
Kahve, fındık, bir de hurmadan.
Hurma.
Demin ben kahveli olanı yedim. Bu hangisiydi?
Hı.
Fındık. Nasıldı hayatım?
Bence çok güzeldi. Çok lezzetliydi.
Ben de gerçekten bayıldım. İçime sine sine tavsiye ederim.
Evet, kesinlikle çok güzel. Zaten ortam çok güzel, koru çok güzel.
Her şey çok başarılıydı. Sadece size şunu tavsiye edeceğim. Önyargılı olmayın vejetaryen, vegan bir restoran olduğu için. Biz biraz önyargıyla gelmiştik ama
Hayır canım, ön yargıya gel kendi onunla konuş. <laughs> Ön yargıya gelmedik.
şaka mıydı?
Gelmedik mi o kadar da?
Keşke arabada onu çekseydim.
Yani vejetaryenle veganı karıştırmış olabilirim ama ön yargılıyım demek değil bu.
Ya şey hani ne yiyeceğiz acaba?
Ha, evet.
Nasıl şeyler olacak?
Aynen o açıdan merakla geldik.
Sonuçta o açıdan yani önyargılı gelmeyin. Gayet gerçekten bence çok güzel bir yer. Çok değişik şeyler denedik.
Çok lezzetliydi.
Lezzetleri çok güzeldi. Benim en çok sevdiğim şey, içeride de onu konuştuk. Bir şeyi bir şeye benzetmeye çalışmamışlar. Yani vejetaryen restoranı olarak hani böyle bir et tadını anımsatacak şeylerin taklidi gibi yemekler yoktu. Bence o çok başarılıydı. Yani bunu gerçekten
Hepsinin kendi bir tadı ve imzası vardı.
evet çok böyle özel yemekler vardı ve gerçekten o yemekleri yemek istersiniz. Yani bir şeyin yerine doldurma yemekler değildi asla. Ve ben buraya hani tabii ki özel günlerde hani tercih edersiniz gerçekten hani çok şık bir restoran.
Puanım 10.
Ama böyle menüleri değiştikçe değiştikçe gelmek isteriz.
Evet, farklı bir şekilde tekrar bir gün geliriz mutlaka.
Evet.
Bahçesi çok güzel. Özellikle daha güzel bir havada gelmek istiyorum ben.
Evet. O zaman ben Hı.
Bu arada şey de söyleyeyim. İçecek anlamında da çok geniş bir menüye sahip. Kokteylleri çok lezzetli.
Kokteyllerini de çok beğendik. Benim kokteylim çok güzeldi. Neydi? Supernova.
Süper.
Eğer denemek isterseniz onu tavsiye ederim. Ben kokusunu ve tadını çok beğendim. Bizim için güzel bir akşamdı. Sizlere de buradan tavsiye olsun. O zaman başka bir vlogda görüşmek üzere. Bye.